Merhaba arkadaşlar, ben Tuna Özsoy ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır benden istediğiniz bir videoyu çekeceğim. İtalya'daki bu okulumu nasıl kazandım, nasıl burs kazandım, nasıl okula kabul aldım ve bunun gibi bazı şeylerden bahsedeceğim. Bayağıdır bekletiyorum, kusura bakmayın ama dersler bayağı yoğun yani. Buradaki dağınıklığı görmeniz lazım, kağıtlar falan bir sürü şey var. Ama artık zaman buldum ve bu videoyu çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle üniversiteden bahsetmek istiyorum. Ben Bologna Üniversitesi'nde okuyorum, İtalya'daki. Bu nasıl bir üniversite peki? Hemen soralım. İtalya'nın en iyi üniversitesi diye geçiyor şu an listelere bakıldığı zaman. Dünya sıralamasında da yaklaşık olarak 150. sırada. Yani dünyanın en iyi 150. üniversitesi. Peki ne demek oluyor Tuna bu? Türkiye ile bir kıyasla ki anlayabilelim. Az önce baktım. Benim okul yani Bologna Üniversitesi'nin 150. sırada gösteren internet sitesinde, hepsini açıklamaya koyacağım bu arada merak edenler için. Türkiye'nin en iyi dünya genelindeki en iyi okuluna baktım. O da Boğaziçi Üniversitesi olarak gözüküyor ve 601 ila 800. olarak gözüküyor dünya sıralamasında Boğaziçi Üniversitesi. Yani kafanızda böyle bir kıyaslama yapabilirsiniz. Bologna Üniversitesi arkadaşlar Avrupa'nın en eski üniversitesi, dünyanın en eski üniversitelerinden bir tanesi. 1088 yılında kurulmuş ve oldukça köklü bir üniversite. Hatta şöyle söyleyebilirim, Bologna şehri tamamen üniversitenin etrafında kurulmuş ve yavaş yavaş yerleşimler başlamış. Üniversite şehri olarak geçiyor. Hatta böyle merkeze gittiğiniz zaman eski bir bina gördüğünüzde aa bu neymiş diye kapısına yaklaştığınızda hemen kapısında işte Bologna Üniversitesi bilmem ne bilmem ne fakültesi falan gibi yazılarla karşılaşabiliyorsunuz. Şehir tamamen üniversiteden oluşuyor gibi bir şey yani. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekerken normalde Türkiye'de veya herhangi bir yerde ücretli olarak yapılan bir danışmanlığı aslında ben sizlere ücretsiz olarak yapmış oluyorum. Yani tabii ki de danışmanlığı baştan sona size yardım edemiyorum. Fakat çoğu danışmanın böyle ücretli olarak başlattığı bir şeyi yapıyorum. Yani ilk bilgileri vermeyi bile ücretli yapıyorlar. Fakat ben bunu size ücretsiz olarak sağlamak istiyorum. Çünkü siz benim takipçilerimsiniz ve sizi çok seviyorum. Ama eğer bana yardımcı olmak istiyorsanız şöyle bir şey yapacağım. Bu videoyu böyle sürekli aralara reklam koymak yerine bir tane bir reklam koyacağım. Az sonra çıkacak ve o reklam çıktığı zaman sağ üstteki reklam vereni ziyaret et tuşuna basarsanız sizden hiç para gitmiyor ama bana birazcık para geliyor. Bakalım böyle bir şey deneyelim. Bugünkü bu videoya sadece bir reklam koyacağım. Bunu yaptığım için de beğenebilirsiniz videoyu, çok mutlu olurum. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Bakalım gelirler artacak mı? Ona göre artık belki diğer videolarıma sadece bir reklam koyarım. Hem siz daha reklamsız izlemiş olursunuz, hem ben daha iyi kazanmış olurum. Böyle bir şey deneyelim bakalım olacak mı?
Yorumlarda da bildirirseniz işte abi reklam çıktı basabildim veya çıkmadı basamadım gibi şeyler söylerseniz ben onu düzeltmeye çalışırım. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ben Bologna Üniversitesi'ni nasıl kazandım? Hangi sınavlara girdim? Nasıl bir yol izledim? Bundan bahsedelim. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben 11. sınıfın ortalarında yaklaşık olarak yurt dışına tam olarak hazırlanmaya başladım. Okuduğum okul özel bir okuldu. Orada da burslu okuyordum. Fakat şöyle bir şey yok. Yurt dışına gitmek için özel okulda okuman gerekiyor. Diğer türlü imkanı yok gibi bir şey kesinlikle algılamayın. Çünkü az sonra sizlere söyleyeceğim. Buraya kazanmamı sağlayan sınavların hepsine okulumun dışında girdim. Yani kendim hazırlanıp, kendim çalışıp, kendim girdim. Ondan da bahsedeceğim. Öncelikle kabul almanız için önemli olan bir şey İngilizce yeterliliğinizi kanıtlamak. Bunu yapmak için de belirli sınavlar var. IELTS, TOEFL gibi sınavlar var. Ben kişisel olarak IELTS almıştım. Çünkü benim bölümüm IELTS sınavını istiyordu. IELTS sınavında 9 üzerinden bir puan veriliyor size. Konuşma, dinleme, yazma, okuma becerilerinizi test ettikleri güzel bir sınav aslında IELTS. Ona çalışıp İngilizce'de yeterince iyi olduğunuzu gösteriyorsunuz. Çünkü arkadaşlar benim buradaki bölümümde derslerim İngilizce. Yani ben İtalya'da okuyorum ama derslerim İngilizce. O yüzden İngilizceniz iyi olmalı ki gerçekten de İngilizcemizin iyi olması gerektiğini ben okurken de anladım. Çünkü gerçekten İngilizce seviyesi iyi bir seviyede, yüksek bir seviyede. Öyle basit bir şey olduğunu düşünmeyin. İngilizcenizin de çok süper olması gerekiyor. Eğer IELTS'e çalışmak istiyorsanız ve hiçbir fikriniz yoksa ne yapacağınızla ilgili bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram adresimi vereyim. Şuradan DM'den bana yazabilirsiniz. Onun dışında benim okuduğum bölümde asıl yani en önemli kriter SAT puanı. SAT puanı nedir? Amerika'daki bir sınav sistemi var. O sınavın kısaltması SAT diye geçiyor. Ve burada da İngilizce ve matematik becerilerinizi test ediyorlar. Tabii ki bu bildiğimiz matematik sorularına benzemiyor. Yani Türk sistemindeki matematikten birazcık daha farklı, birazcık daha mantığa dayalı, birazcık hızlı düşünmeye dayalı sorular oluyor. İngilizcesi de aşırı ağır, aşırı zor bir İngilizce bana göre. Okuduğunu anla bölümü özellikle bayağı zorlayıcıydı. Fakat o sınavdan aldığınız puana göre de burada kabul alma oranınız yükseliyor. 1600 üzerinden olan bu sınavda ben yaklaşık 1400'lerde bir şey almıştım. Şu an tam skoru hatırlamasam da. Ve oldukça yeterli bir skordu bu. 1250-1200 civarlarına kadar bu bölüme kabul alabiliyorsunuz. Tabii riskli atmamak için olabildiğince yüksek tutmanız gerekiyor. SAT nasıl çalıştığımı anlattığım daha uzun bir video istiyorsanız veya SAT ile ilgili bilgi almak istiyorsanız bana DM'den yine mesaj atabilirsiniz Instagram hesabımdan. Son olarak üçüncü kriter okul not ortalamanız, yani sizin transkriptinize bakıyorlar. Mesela lise hayatınız boyunca 9, 10, 11, 12. sınıflarda aldığınız sınav notlarının genel ortalaması 100 üzerinden mesela 95 diyelim. Buraya o transkripti yolluyorsunuz ve ona göre sizi kabul ederken o notlara da bakıyorlar. O yüzden notlarınızı yüksek tutmanız gerekiyor. Ama böyle 99 aldım, çok kötü ağlayacağım falan gibi bir şey düşünmeyin. Benim not ortalamam 90'dı.
O şekilde yani böyle inanılmaz yüksek de değil ama düşük de değil. İyi bir nottu yani 90 buraya girmek için. O şekilde kendinizle kıyaslayabilirsiniz. Şimdi bir diğer konu, dil bilmek gerekiyor mu? İtalyanca biliyor musun diye çok soru geliyor bana. İtalyanca şu an bilmiyorum. Yani çok azıcık biliyorum. Şöyle söyleyeyim, derdimi anlatacak kadar bile değil neredeyse.
Ne kadar biliyorsunuz? Derdimi anlatacak kadar. Derdin ne? İngilizce bilmiyorum.
Rastgele bazı kelimeler biliyorum. Çünkü bazı uygulamaları kullandığım, bazı sitelerde insanlarla iletişim kurdum İtalyanca bu karantina boyunca. Fakat böyle oturup da sohbet edecek kadar bir seviyem yok. Ama ne bileyim böyle a, a diye kemküm ederken bir şeyler söyleyip derdimi arada sırada anlatabiliyorum. Fakat bu yılın sonunda amacım İtalyancayı iyi bir şekilde konuşmak. Yani iyi dediğim tabii ki yüksek bir seviyede değil. Fakat artık derdimi anlatabilmek istiyorum bu okul yılım bitene kadar. O yüzden onlarla ilgili de çalışmalar yapıyorum. Dil nasıl öğrenilir diye bir video istiyorsanız da yine yorumlarda bildirebilirsiniz. Kendi metotlarımdan bahsedebilirim. Onun dışında tabii ki de İngilizce bilmeniz gerekiyor bu bölüm için. Çünkü uluslararası bir bölüm ve herkes, hocalar, öğrenciler, herkes tamamen İngilizce konuşuyor. Ve İngilizce yani bizim lise seviyesindeki İngilizceden bile yüksek. Yani okumak istediğiniz bölüm, atıyorum ben genom bilimi okuyorum arkadaşlar bu arada, burada Genomics diye geçiyor. Genom bilimi okumak istiyorsanız sizin böyle biyolojiyle, fizikle, kimya ile alakalı bazı makaleler okuyup gerçekten üniversite seviyesinde düzeydeki yazıları okuyup anlayabiliyor olmanız lazım. Bunu kendiniz test edebilirsiniz. Zaten okuyacağınız bölümle ilgili araştırmalar yapın. Yani araştırma dediğim bu bölüm nedir, bu bölümde hangi mesleğe çıkılır değil. O bölümdeki belli bir konuyla ilgili araştırın. Mesela insan genom projesi çıkartıldı. Onunla ilgili bir sürü makale var. Ben mesela onları okumuştum ve oradan bilgilerim vardı. Atıyorum. Örnekler bu şekilde. Okuyarak kendinizi bölüme hazırlayabilirsiniz. Çünkü sizlere böyle gramer falan sormuyorlar buralarda. Sadece okuduğunuz bölümle alakalı kelimeler var. Zaten bilimsel dilde mesela çok fazla böyle inanılmaz yüksek seviyede kelime sayısı yok. Ama onları bilmezseniz de hiçbir şey anlamıyorsunuz. Çünkü çok önemli. Mesela çemberin çevresi. Tamam mı arkadaşlar? Bu kelimenin İngilizcesini bilmiyorsanız matematik dersinde onu anlamıyorsunuz. Hoca sadece onu söylüyor ve bildiği için geçiyor. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Sonlardan bir tanesi de IB okumuştum arkadaşlar ben. IB nedir diye merak ediyorsanız internette International Baccalaureate yazabilirsiniz veya ben yine linkler bırakmaya çalışırım açıklama kısmına. IB de bana çok yardımcı oldu. Buraya girerken IB notumla ilgili hiçbir şey sormadılar veya hiçbir IB notumu belirtmem gerekmedi ama IB ile de başvurabiliyordum. Ki ben 45 üzerinden 40 aldım arkadaşlar. İyi bir not olarak değerlendiriliyor 40. Hatta bayağı iyi bir not olarak değerlendiriliyor. Eğer IB okuyanlar varsa bu videoyu izleyen ve 40 aldığımla ilgili bir videoyu yapmamı istiyorsanız, nasıl 40 aldım, nasıl çalıştım, neler yaptım gibi, onu da yapabilirim boş zamanım olursa. Ah.
Yani arkadaşlar şu an böyleydi. Hızlı bir özet geçmek istedim. Aklınızdaki sorularınızı böyle yanıtlamak istedim. Yorumlarda bayağı bir sorular vardı. Oradan eleyerek en mantıklı, en önemli sorulara cevap verdim. Bu arada inanılmaz güzel bir video geliyor. Şöyle ipuçlarını vereceğim. Sadece bekleyin. Kaykay artı Cadılar Bayramı ve kostüm. Sadece bu ipuçlarını veriyorum ve sadece beklemenizi istiyorum. Burada 2 gün sonra Cadılar Bayramı. O yüzden manyak bir video geliyor. O videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz beğen butonuna basmayı ve beni daha sonraki videolarda kaçırmamak için abone olmayı söylemiştik ama ve kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bay bay.